Merhaba arkadaşlar. Periyodik Cetvel ikinci bölümün son dersinde e, atom çaplarını ve bağlarla ilgili bazı çapları öğreneceğiz. Biliyorsunuz atom çapı veya iyon çapı elektron almak veya vermek veya periyodik cetvelde elektron dizilimine göre değerlendirdiğimiz çaplardı. Bir de bazı özel kavramlarımız var. Metalik çap, işte iyonik yarıçap gibi. Bunları öğreneceğiz. Öncelikle metalik yarıçapla başlayalım. Metalik yarıçap adından da anlaşılacağı üzere metal atomları arasında gerçekleşiyor. Biliyorsunuz metaller birbirleriyle herhangi bir kimyasal anlamda bağ yapamıyorlar ama en fazla metaller birbirlerine yakın durabiliyorlar, birbirlerine değebiliyorlar. Bu şekilde magnezyum gördüğünüz gibi bu sodyum da olabilirdi. İki tane metali birbirine yan yana vermiş durumdayız. Burada mavi renk ile gösterdiğim merkezleri arasındaki uzaklığa ne isim vereceğiz? Bağ uzunluğu. Metallerin merkezi ile değdiği noktaya ise yani R ile ifade ettiğimiz kısma ise ne diyeceğiz? Metalik yarıçap diyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay. Zaten burada sadece gör hatırla mantığı vardır. Bunları bu şekilde yorumlayabileceksiniz. İyonik yarıçapa geldiğinizde de biliyorsunuz iyonik bağ bir metal ile bir ametal arasında elektron alışverişi sonucunda gerçekleşen bağydı. Size de verilen örnekte sodyum artı ve klor eksi gibi metal ve ametal iyonlarını görüyorsunuz. Zaten burada iyonik yarıçap olacağını tahmin edebilirsiniz. Buradaki atomlarımızın merkezleri arasındaki uzaklığa yine ne diyoruz? Bağ uzunluğu diyoruz arkadaşlar. Sonra kırmızı ile ifade ettiğim R bir ve R iki her ikisi de nedir? İyonik yarıçaptır. Ama spesifik konuşmak isterseniz R bir için katyon yarıçapı, R iki için anyon yarıçapı da diyebilirsiniz. Kovalent bağ hatırlarsanız ametal atomları arasında elektron alışverişi sonucunda gerçekleşen bağlardı. Burada da elektron alışverişi olunca biliyorsunuz yörüngeler ve orbitaller üst üste binmek durumunda. Burada en spesifik olan ve diğerlerinden farklı olan da zaten kovalent yarıçaptır. İki tane ametal görüyorsunuz, klor, klor gibi. Zaten çok benzer örnekler çıkacak. Bunlar iç içe geçmiş durumdalar. Yine bunların merkezleri arasındaki uzaklığa ne isim vereceğiz? Bağ uzunluğu diyeceğiz. Yani kovalent bağımızın uzunluğu olacak.
Evet, burada biraz farklılık var demiştim gördüğünüz gibi. Burada R ile ifade ettiğim, yani atomlardan birinin merkezi ile bağın tam ortasına kadarki uzaklığa kovalent yarıçap diyeceğiz arkadaşlar. Evet, burada kovalent yarıçapı görüyorsunuz. Son olarak Van der Waals yarıçaptan bahsedelim. Yine birinci bölümde kimyasal türler arası etkileşimlerden bir çağrışım yapmamız gerekiyor. Bu Van der Waals biraz London kuvvetlerinden tanım olarak aklınıza gelsin. Apolar moleküller ve soygazlarda olan etkileşime biz London kuvvetleri diyorduk ve London Van der Waals içerisinde yer alan bir etkileşim türüydü. Sizin karşınıza da en çok apolar molekül ve soygazlar çıkacak. Ben de burada helyumları vermişim gördüğünüz gibi. Helyum atomları birbirleriyle herhangi bir kimyasal bağ yapamazlar. En fazla birbirlerine yakın dururlar. İki tane soygazın merkezleri arasındaki uzaklığa ne isim veriyoruz arkadaşlar? Bağ uzunluğu diyoruz. Tıpkı üst tarafta olduğu gibi. Sonra soygazımızın, helyumun mesela merkezi ile değdiği noktaya kadarki kısma, yani R kısmına da ne isim vereceğiz? Van der Waals yarıçap diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada sizi en çok zorlayacak soru tipi şu alt taraftaki gösterdiğim örnek olabilir. Onun dışında hepsi üstteki gibi olacak. Yani doğrudan size şekiller verilecek ve siz bu şekillerdeki atomları tanıdıktan sonra buradaki yarıçapları doğrudan hatırlayıp cevap vereceksiniz. Çok zor bir konu değil ama dediğim gibi böyle bir örnek gelebilir. Bakın iki tane klor iki molekülü birbirlerine dokunmuşlar ve burada R bir, R iki şeklinde iki tane ayrı yarıçaptan bahsediyor. Zaten yukarıdaki iki örneğin aslında birleştirilmiş hali bu. Burada R bir ile ifade ettiğimiz yarıçap, kovalent yarıçap. Evet ve R iki ile ifade ettiğimiz iki tane apolar molekülün birbirine değmesi esnasında görmüş olduğumuz bu yarıçapa ne diyeceğiz arkadaşlar? En son örneğimizde konuşmuştuk. Van der Waals yarıçap diyeceğiz. Evet, yani maksimum en zor bu şekilde örnek gelebilir. Yarıçaplar e, hatırla ve cevap ver şeklinde soru tipleridir diyebiliriz. Son bir soru ile öğrendiğimiz bilgileri pekiştireceğiz. Karışık bir soru. E, hem T Y T hem A Y T birçok bilgiyi bir arada bulunduruyor. O anlamda kendinizi test edebileceğiniz güzel bir soru da diyebiliriz. Nedir bunlar bir bakalım. Şimdi diyor ki X ile Z bileşik yapamaz, alaşım yapar. Arkadaşlar X ile Z'ye baktığımız zaman konuya çok hakim olmayan öğrenciler ikisi de bir A'da olduğu için metaldir. Bu yüzden bileşik yapamaz, alaşım yapar gibi bir yaklaşımda bulunabilir. Ama burada istisnai elementlerden biriyle karşı karşıyayız. X burada kimi temsil ediyor? Hidrojeni temsil ediyor. X burada hidrojen olduğu için bir A'da yer almasına rağmen bir ametaldir. Dolayısıyla Z metali ile İyonik bağlı bir bileşik yapacaktır. Yani birinci bilgi yanlıştır. Bileşik yapabilirler. Y ile D'nin değerlik elektron sayısı eşittir. Yine burada öğrencinin şöyle bir hata yapması için sorulmuş bir soru. İkisi de sekiz A'da, o zaman son katmanlarında sekiz elektron var. O yüzden bu bilgi doğrudur diye düşünmesini istiyor soruyu soran kişi. Ama burada da yine istisnai bir durumumuz var. Y ile ifade ettiğimiz element helyumu temsil etmektedir. Ve biliyorsunuz helyumun son katmanında iki elektron olmasına rağmen sekiz A grubunda yer alan bir soy gazdır. Ama D neonu temsil ediyor. Neon atom numarası ondur. iki sekiz mantığına göre son katmanda sekiz elektron bulunur. Yani aynı grupta bulunsalar bile helyum ile neonun son katmanlarındaki elektron sayıları eşit değildir. K hiçbir bileşiğinde oktet veya dublet yapamaz. Arkadaşlar burada K dediğimiz element özel bir element. Biraz zor bir soru bu. Bor elementini temsil ediyor. Bor, evet, son katmanında biliyorsunuz. Hatta şöyle yazalım. beş, iki, üç şeklinde. üç tane elektron var ve kendisi bir yarı metaldi. Çünkü biliyorsunuz burada bir merdivenimiz vardı bizim. Bu merdivenin hemen üstünde yer alan arkadaşlar bir yarı metaldi. Kimyasal özellikleri açısından ametaller gibi davranıyordu. O yüzden elektron ortaklaşa kullanımına gittiği için o son katmandaki üç elektronu ortaklaşa kullanmaya çalışıyordu. Ve bu yüzden vermiyordu o elektronları. Bu yüzden de oktet veya dublet yapamıyordu. Bu doğru bir bilgidir. O ile ifade ettiğimiz element kimdir burada arkadaşlar? Flordur değil mi? Flor periyodik cetvelin en elektronegatif elementidir ve bileşiklerinde sadece eksi bir değerlik alır diyoruz. O yüzden artı yedi ifadesi burada yanlış oluyor. Ama altındaki diğer klor, brom, iyot gibi elementler için geçerlidir bu, bu, bu bilgi. T ile Y'nin değerlik elektron sayısı eşittir. Evet. T burada berilyum. Son katmanında iki elektron var. Y helyum sekiz A'da yer almasına rağmen son katmanda iki elektron olduğu için değerlik elektron sayıları eşittir. X ile Z'nin kimyasal özelliği benzerdir. Arkadaşlar X ile Z'ye baktığımız zaman aynı gruptalar. Normalde aynı grupta olan elementlerin kimyasal özelliklerinin benzer olduğunu söylüyoruz ama X burada bir ametal olan hidrojendir. Dolayısıyla altındaki bir metal ile kimyasal özelliği benzer olmayacaktır. M ile N kovalent bağlı bileşik yapar. M'ye bakıyoruz, ametal. N'ye bakıyoruz, ametal. Evet, ametaller arasında kovalent bağlı bileşik oluşur. B'nin elektron ilgisi en fazladır. Yine bir bilgi sorusu. B burada klor elementini temsil etmektedir arkadaşlar. Ve klor periyodik cetvelin elektron ilgisi en yüksek olan elementidir. Bilgi sorusu doğrudur. E hiçbir bileşiğinde elektron dağılımını W'ye benzetemez. Bakalım hemen E'ye.
Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle düşünebiliyor, burada hata yapabiliyor. İşte bir tane elektron alırsa yanındaki soygaza benzer. Artı yedi yapıp yedi tane verirse bir alt katmandaki W'ye benzer gibi düşünebiliyor. Ama bu E elementi için doğru değildir. Mesela B elementi için doğru olurdu. D'ye benzeyebilir. Bunun nedeni şu. E'yi dikkat ederseniz dördüncü periyotta arkadaşlar ve dördüncü periyotta bizim geçiş metallerimiz de var. Geçiş metalleri de olduğu için artı yedi değerlik alması bir şey ifade etmez. Artı on yedi değerlik alması lazım ki bu da mümkün değildir. Dolayısıyla bir alttaki soygaza benzeme şansı yoktur. Yani benzetemez ifadesi doğrudur. F elektrik akımını iletir. Kendisi bir geçiş metali, doğrudur. P burada yine yerini bilmeniz gereken bir element. Periyodik cetvelde üç A'dan merdivenin hemen altında yer alan alüminyumdur. Alüminyum bir amfoter metaldir arkadaşlar. Amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye girer. Son olarak atom çapı en büyük olan H elementidir. Biz ne demiştik bu çap kolay konusunda, e, hacim konusunda hatırlarsanız? İlk önce yörüngeye bakacaksınız. Yani periyoda bakacaksınız. Sağda solda olmasının hiçbir önemi yok. İlk önce periyoda bakıyoruz ve H elementi altıncı periyotta ve başka altıncı periyotta yer alan bir element yok. H'in yörünge sayısı en fazla olduğu için çapı da en büyüktür diyebiliriz. Ve bu sayede soruların hepsini çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Periyodik cetvel konusunda bitirmiş oluyoruz. Periyodik cetvelle ilgili aklınıza takılan sorular varsa bunu e, yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Lütfen e, bu ders videosunu beğenmeyi, henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.